Arkadaşlar merhaba. İşte yepyeni bir macerayla tekrar karşınızdayım. Yepyeni maceralar, yepyeni videolar demek. Gördüğünüz gibi yemeğimiz geldi. İçerisinde envai çeşit bir şeyler var. Ne var ne yok koydurdum içerisine. İki çeşit pilav, üç çeşit bilmem bir şey. Tadına bakıyoruz. Japon makarnası çek çek bitmiyor. Japon pilavı. İçinde kabak, patates, acayip acayip bir şeyler var. Yenilmeyecek bir şey değil ama farklı. Gerçekten farklı. Evet. Bir de kola istedik. Verdikleri büyük boy kolaya bakın. Gördüğünüz gibi. Şuna bak. 1,5 litre kola verdiler. Yeni yeni videolarda görüşmek dileğiyle.